Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Metin Sipahi'nin Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde esnaf oda başkanlarına düzenlediği bilgilendirme seminerine katıldı. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Metin Sipahi tarafından Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde esnaf oda başkanlarına düzenlenen bilgilendirme seminerine katılarak Esnaf Odası başkanlarıyla bir araya geldi. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Metin Sipahi, esnafımızın sıkıntılarını çözmek adına her zaman yanımızda oldunuz. Desteklerinizden ve bizleri ziyaretlerinizden dolayı teşekkür ederiz dedi. Ziyaret sonrası açıklama yapan Başkan Ercengiz, Burdur Esnaf Odaları Birliği tarafından düzenlenen bilgilendirme seminerinde başkanlarımızla buluştuk. Bizlerden bilgi almak istedikleri konular hakkında bilgilendirme yapıp gerekli notları aldık dedi. Başkan Ercengiz ve Başkan Sipahi emekli olan esnaf odası başkanlarına ve personele plaket takdim etti.